Arkadaşlar, bugün sizlerle eFootball'u yeni öğrenenler için vurma taktikleri göstereceğim. Daha yeni başladım. Onun için ilk videom. Lütfen abone olup like atabilir misiniz? Birinci olarak iyi şut çekmek için şu kolu buraya çekeceğiz. Şöyle çekeceğiz. Gösterdiğim gibi. Böyle. Ben kötü vurabilir vurabilirim. Ya da o şutu böyle de yapabiliriz. Böyle güzel vuruşlar yapabiliriz. Trivela, vur, Trivela vurmak için e, şey yapacağız. Adamın ters ter, ters yönüne gidip şey yap, göstereceğim sizlere. Şimdi az sonra nerede Gabriel? Gabriel Batistuta sol sağlak. Yani az, az sonra sola gidip Trivela çekeceğim, göstereceğim. Şimdi burası sol. To, Trivela çekmek için adamın ters yönüne gidip çapraz yapacağız şu, şunu. Anladınız mı? Ben yapamıyor olabilirim. Deneyeyim ama. Olmadı. Ama aa bu yanlış yaptım arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi göstereceğim. Alex. Bekleyin, bir şut çektim. Üf, kaleci kurtardı. Messi. Şimdi solak ya. Geçtim buraya. Şimdi Trivela çekeceğim. Arkadaşlar çok yanlış yapıyorum. Foden. Ee, tamam boş verin bunu. Şimdi plaseye geçelim. Plase. Plase şöyle arkadaşlar. Bu tuşu böyle yapıp sonrasında tekrar böyle yapacağız. Böyle. Bu kadar. Çok basit aslında. Gösteremiyor olabilirim. Çünkü Cole Palmer'la geldik buraya. Aldı. İlerliyor. Yaptı plaseyi. Girdi. Plaseyi şöyle vuracak işte. Bu bu. İlk böyle kaldırıp sonra indireceğiz.
Çok işe yarıyor. Şimdi hangi şuta geçelim? Havadan vurmaya geçelim. Havadan vurma şu. Uzaklardan havadan vurmak istiyorsanız eğer şunu yapın. Ama daha hızlı olacak. Özellikle size bir şey göstereceğim. Şey yapma. Fake shoot. Şimdi size fake shoot'u göstereceğim. Ee, şuta bir kez basıp bun, buna iki kez basacağız. Şöyle anlatayım. Bakın. Oha. Ee, basmadım. Of. Tacı göstereyim. Fake tacı göstereyim. Arkadaşlar fake touch. Çıkardım şimdi. Şimdi fake touch. Az önceki gibi. Bu sefer basa basıp buna iki, buraya iki kez basacağız. Şöyle. Olmadı. Özür dilerim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şimdi vurdum. Bu şimdilik bu kadar. Arkadaşlar yeni çektiğim için tam alışmamışım. Kanalıma abone abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.